Bengü Türk TV ekranlarından herkese merhabalar. Saatlerimiz 7'yi gösteriyor. 10'a kadar günün ve gündemin öne çıkan gelişmeleriyle sizlerin karşınızda olacağız. Ama önce siyaset diyelim efendim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Sucuoğlu'nu kabul etti. Ziyarette Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde 2 hafta sonra gerçekleşecek genel seçimlerin görüşüldüğü öğrenildi. Detaylarda neler var? Gelin birlikte izleyelim.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki seçimlere 2 hafta kala başkent Ankara'da önemli bir görüşme gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın daveti üzerine Ankara'ya gelen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Faiz Sucuoğlu'nu kabul etti. Sucuoğlu'nun ziyaretinin seçim arefesine denk gelmesi dikkati çekti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde koalisyon ortakları arasında yaşanan kriz sonrası hükümet dağılmıştı. Kurulan geçici hükümet 23 Ocak'ta milletvekilliği erken genel seçimi kararı almıştı. Bengü Türk'ün edindiği bilgilere göre Sucuoğlu, Erdoğan'a Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki seçim anketi sonuçlarını iletti. Sucuoğlu, anketlerde Ulusal Birlik Partisi'nin tek başına iktidara gelecek bir oy oranına sahip olduğunu söyledi. Sucuoğlu, ayrıca Türkiye'ye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne verdiği destekten dolayı teşekkür etti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Yüksek Seçim Kurulu'nun ilan ettiği listelere göre seçime 3'ü bağımsız toplam 403 aday katılıyor.
Dün mecliste grup toplantıları günüydü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da grup toplantısında ekonomiye ilişkin önemli mesajlar verdi. Ekonominin gerçekleriyle uyuşmayan bir enflasyon var dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bunun önüne de geçilecek mesajı veren Cumhurbaşkanı özel okullardaki zam oranının %36 ile sınırlandırıldığını da açıkladı.
Ülkemizde de elbette enflasyon sorunu vardır. Enflasyonda da ülkemiz ve ekonomimizin gerçekleriyle uyuşmayan bir şişkinliğin bulunduğu açıkça ortadadır. İnşallah en kısa sürede bu şişkinliği ortadan kaldırarak milletimizin haksız bir fiyat artışı yükünün altında kalmasının önüne geçeceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan partisinin grup toplantısında ekonomiye ilişkin önemli mesajlar verdi. Ekonominin gerçekleriyle uyuşmayan bir enflasyon var dedi.
Ülkemizdeki enflasyon artışı nispeten diğer ülkelerin altında kalmıştır.
Cumhurbaşkanı özel okullarda %62 olarak açıklanan tavan fiyata da sınırlama getirdiklerini duyurdu. %36